Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bir önceki dersimizde demiştik ki hal iki kısma ayrılıyor. Hal-i müekkide var, bir de hal-i gayri müekkide var. Hal-i müekkide iki kısımdır. Bunun dışında kalan hepsi gayri müekkide kısmına giriyorlar. Hal-i müekkidenin birinci kısmı amilini tekid eden hal olarak anlatmıştık. Şimdi geldik hal-i müekkidenin ikinci kısmına. Ve in tuekkid cümleten femudmaru amiluha ve lafzuha yuakharu. Evet, ve in tuekkid, eğer o hal tekit ederse cümleten, yani madmune cümletin, bir cümlenin manasını tekit ederse hal bir cümlenin manasını. O halden önce bir cümle geçiyor. Mesela şöyle göstereyim. Halde, atufan haldir. Öncesinde bir cümle geçiyor. Zeydun ahuke, cümle cümle ismiye olması lazım. Cümle ismiye, cümle haberiye, o cümle ismiye. Ondan sonra o iki isim, iki isimden oluşuyor cümle ismiye. Her ikisinin marife olması gerekiyor. Camit olması gerekiyor. O sonra o hal daim geliyor. Bu hal lafız olarak o cümleden sonra gelmesi vaciptir. Cümleden sonra gelmesi lazımdır. Ve bu halin amili mukadderdir. Bu halin amili mukadderdir. Eğer bu hal kesinliği beyan etmek istiyorsa, beyan yakinse o zaman ehukkuhu. Onun amil mukadder bir amildir, ehukkudur. Eğer fahr için böyle gururlanmak için, övünmek için eğer gelmiş, onu övünçü, o fahri beyan etmek için gelmişse o zaman eftahirudur. O ama tazim için gelmişse, tazimi beyan etmek için gelmişse o azimu yaparız yani. Burada mesela Zeydun ahuke burada bu yakini beyan etmek için gelmiş. O zaman ehukku atufan yani. Diyor ve in tuekkid cümleten, eğer o halimiz ne yaparsa bir cümleyi tekit ederse, o cümlenin manası madmune cümletin, cümlenin manasını tekit ederse o zaman femudmarun amiluha, o halin, o hale dönüyor. O halin amili mudmarun, yani mukadderdir. Vacibi olarak o amil mukadder olmuş oluyor. O velafzuha ve o halin lafzı ise yuakharu, yani yuakharu anil cümleti, yani cümleden sonra geliyor. Çünkü o amil vacibi hassa gidince bu sefer amel etmesi zayıflıyor. O yüzden bu hal cümleden sonra geliyor. Evet. Hâzâ huvel kısmü sâni minel hâlil müekkideti. Bu hal-i müekkidenin iki kısmından ikincisidir. Çünkü biz demiştik hal ikiye ayrılıyor. Hal-i müekkide var. Bir de hal-i gayri müekkide var. Hal-i müekkideyi de biz iki kısma ayırmıştık.
Birinci kısmı amilini tekit edendir. İkinci kısmı da işte budur. Yani öncesinden bir cümle geçiyor. O cümlenin manasını tekit ediyor ve bu hal kendisi müahhar olarak geliyor. Amili de mukadderdir. Ve hiye, bu ikinci kısım şudur. Bu halin müekkide ikinci kısmı. Ma o hal ki el halülleti ekkedet madmunel cümleti. Bu sefer cümlenin manasını tekit ediyor. Birincisi amili tekit eden, ikincisi de cümlenin manasını tekit eden hal. Bu iki kısım hal müekkidenin iki kısmıdır. Bunlar dışında kalanlar hepsi gayri müekkidedir. Ve şartul cümleti, tabi cümlenin manasını tekit ediyor ama bu cümlede şartı var. Beyti izah ederken söylemiştik. En tekune ismiyeten. Bu cümle ne olması lazım? Cümle ismi olacak. O ve cüz'aha, ve o cümlenin iki cüzü de marifetani. Her ikisi marife olacak. O camidani, her ikisi camit olacak. Mahd bir camit olacaklar. Halis bir camit olacaklar. Müştak olmayacaklar. Nahu Zeydun ahuke atufen. Zeydun ahuke haber atufen o cümlenin manasını tekit ediyor. Evet, hali müekkide cümle manasını tekit ediyor. Ve bunun amili de mukadderdir. Ehakku hak, atufen yani. Burada bak cümle ismiyedir. Ondan sonra her iki cüzü Zeyd ve ahuke her ikisi marifedir. Zeyd alem olduğu için marifedir. Ahuke de kendisinden sonraki damire izafe için marifedir yani. Ve ana Zeydun ma'rufan. Burada yani işte ana damir olduğu için marifedir. Zeyd alem olduğu için marifedir. Bu mütehaber cümle ismiyedir. Ondan sonra marufen de o cümlenin manasını ne yapıyor? Tekit ediyor. Ve bu marufenin amili de mukadderdir. Ehakkudur. Ve minu kavlu şair ana ibnu darata ma'rufan biha nesebi ve hel bidarata ya len nesai min ari. Ana ibnu darata, ben Dare'nin oğluyum. Dare kadın, bu şairin annesinin adıdır. İşte ben Dare'nin oğluyum. Ma'rufen biha nesebi, biha o Dare ile nesebi. Benim soyum onunla biliniyor. Yani benim soyum annemle biliniyor. İşte soyumun kendisiyle bilindiği o Dare'nin oğluyum. Ve hel bidarate, Dare'de var mıdır min arin, herhangi bir ayıp var mıdır? Ya lennasi, yani ey insanlar yardıma koşun, bizlere yardım edin. İşte ena mübtedadır, marifedir, damir olduğu için. İbnu marif, haberdir ena için. Bu da marifedir. Kendisinden sonraki aleme izafe edildiği için marife olmuş. Mudafiriden marifelik kazanmış. Mübteda haber cümle ismiyedir. Ve her iki cüzde camittırlar, marifedirler. İşte bak marufan hal gelmiş. O cümlenin madmunu, manasını ne yapıyor? Tekit ediyor. Ve bunun amili de mukadderdir. Ehakkudur yani.
Fe'atufen ve ma'rufen bu her ikisi bunlar halani haldirler. Atufen buradaki atufen, marufen buradaki ve buradaki. Atufen ve marufen halani her bir nedirler? Haldırlar. Ve huma mansubani ve her ikisi mansupturlar. Bi fi'lin mahzufin vücuben. Vacip olarak hasfedilmiş bir fiil ile. O da nedir? Ehakkudur yani. Ve takdiru fil evvel birincisinde o atufende ehakku atufen ve fi thani ikincisi marufanda da uhakku marufandır yani. Tabi dediğimiz gibi eğer ki yakini beyan ediyorsa ehakku, uhakku falan bu tarz takdirler yapılır. Eğer ki yakini beyan ediyorsa, yakini beyan ediyorsa ama fahri beyan etmek için gelmişse o hal, o zaman orada eftahiru takdir edilir. Ehakku yani kesinleştiriyorum anlamında. Mesela Zeydun ahuke, Zeyd senin kardeşindir. Şefkatli olarak yani ehakku ben onu kesinleştiriyorum. Şefkatli oluşunu kesinleştiriyorum demek. Ondan sonra ena Zeydun ma'rufen ben Zeyd, ben Zeyd'im. Ma'rufen böyle uhakku burada yani kesinleşmiş olarak ben Zeyd'im anlamında kesinleşmiş olarak bilinen biliniyorum yani Zeyd olduğum biliniyor. İşte artık manaya göre takdir yapacağız. Mesela eğer ki böyle fakir için gelmiş olsaydı, o zaman şey yapılırdı. Mesela ene hatemun mesela cüden, orada cüden mesela Hatem-i Ta'i mesela şeydir. Arap'ta cömertlikle meşhurdur. İşte orada fakir için o cüden getirilmiş. İşte o cüden haldir o ene hatemun şeyine manası, o cümle manası hal olarak gelmiş. Amil ise orada eftahur takdir ederiz yani. Eğer tazim için gelmişse uazzimu diye takdir ederiz yani. Artık mesela ne geliyorsa ona göre amili takdir ederiz. Diyor ve la yecuzu caiz değildir. Takdimu hâzihil hali bu hali müekkidenin takdim edilmesi ala hâzihil cümleti bu cümleden önce zikredilmesi caiz değildir. Yani bu hali cümlenin manasını tekit eden bu hal cümleden önce gelmez. Ne cümleden önce gelir ne de mütehaber arasında tavassutta bulunur. فَلَا تَقُلُ عَتُوفًا zeydun ehuke, zeydun ehukeden önce atufen getiremezsin. وَلَا مَعْرُوفًا اَنَا zeydun. Bak ma'rufeni ena zeydun önce getirmek caiz değildir. Aynı zamanda وَلَا tevassutuhâ bu halin mutavassit olması, ortaya gelmesi neyle ne arasında? Beynel mübtedi vel haberi. Mübteda haber arasında gelmesi de caiz değildir. Mesela فَلَا تَقُلُ zeydun atufen ahuke. Bu mübteda haber arasında atufen gelmesi caiz değildir.
Evet. O beytimiz bitti. Bir diğer beyte geçiyoruz. Ve mevdi'al hali teci'u cümle keca zeydun ve huve navini rihle. Ve mevdi'a yani bu teci'u fiil cümletun faildir. Yani teci'u cümletun cümle geliyor. Cümle geliyor. Mevdi'al hali halin yerine geliyor. Hani hal müfret. Müfret halin yerine bazen cümle geliyor. Teci'u cümle geliyor halin yerine. Yani maksat cümle hal oluyor. Şimdi haberde, sıfatta, bir de halde. Buna da asıl olan müfret olarak gelmesidir. Ama cümle olarak da geliyorlar yani. Ama cümle olarak geldikleri zaman rabıt olması lazım. O cümleyi öncekine bağlayacak bir rabıt olması gerekiyor. Mesela ca'a Zeydun, Zeyd geldi fiil faal. Ve huve navin rihleten. Yani seyahati niyet ederek geldi yani. Seyahat kastederek yani geldi. Burada vav haliyedir. Huve mübteda navin haber cümlesi hal oluyor Zeydün'e. Bak cümle hal olarak geldiği zaman o rabıt ya damir tek başına gelir, ya vav tek başına gelir ya da vav ve damir beraber gelir. Burada vav damir beraber gelmiş. En kuvvetlisi zaten budur. Evet. El aslu fil hali vel haberi ve sıfati, bunların hepsine asıl olan el ifrad, müfred olarak gelmesidir. Cümle değil yani. İfrad burada cümle değil. Ama o takkal cümletu, cümle gelir mevkal hali, halin yerine cümle de gelir. Yani cümle hal olarak da vakı olur yani. Kema takau, nasıl cümle vakı oluyor mevkal haberi ve sıfat, nasıl cümle haber oluyor, sıfat oluyor. Aynı şekilde cümle halde olabiliyor. Ama ve la budde fiha, o cümle ki hal olarak gelmiş, o cümlede fiha, o cümlede lazımdır. Min rabitin, bir bağlayıcı lazımdır. O cümleyi zilhale bağlayacak bir rabıt olması, bir bağlayıcı olması lazım. O rabıt ya damir tek başınadır, ya vav tek başınadır, ya vav damir beraberdir. Vav o rabıt. Fil cümle, fil haleti, fil cümleti hadi cümle halide o rabıt. İmma damirun, ya damirdir. Nahu ca'e zeydun yeduhu ala ra'si. Ca'e fil zeydun faal. Yedu mübtad uhu mudaf ley ala ra'si car mecrur mutalak hasasu haber oluyor yeduya. O yeduhu ala ra'si cümlesi mahalle mensup hal oluyor zeyduna. Burada cümle olarak gelmiş. Hal cümle olarak gelmiş. Ve burada rabıt nedir? Yeduhu, orada uhu damirdir rabıt. O evvavun ve da rabıt sadece vav olarak geliyor. Buna vav-ı haliye diyoruz, vav-ı iptida diyoruz. O sema vav-ı hali ve vav-ı iptidai ama çoğunlukla hep vav-ı haliye denilir.
Bu vav vav hali olduğunun alameti nedir? Ne demek vav haliyedir? Onu kaldırdığımızda eğer oraya iz bıraksak, o mana bozulmuyorsa o zaman o vav haliyedir. Basıyor ve alametuha, o vav'un alameti, hani vav haliye olduğunun alameti sıhhatu vuku'i iz mevki'aha. İzi onun yerine bırakmaktır. İz onun yerine, o vav'un yerine bıraksa mana bozulmuyorsa vav vav haliyedir. Bak nahu ca'e Zeydun, ca'e Zeydun ve Amrun kaimun. Ca'e Zeydun, Zeyd geldi bana. Ve Amrun kaimun, Amr ayaktayken. İşte burada ve Amrun kaimun, vav'u kaldır, iz bırak. Ca'e Zeydun iz Amrun kaimun, Amr ayaktayken. Bak mana aynıdır yani. İşte ca'e fi Zeydun faal, vav haliye, Amrun mübteda kaimun haber, mübteda haber cümlesi hal oluyor Zeydun'a. Burada cümle hal olmuş. Rabıt ise bu vav'dur yani. Burada damir yok. Bu vav'dur. Bak et-takdiru iz amrun kaimundur yani. Takdir bu şekilde. O veyahut da rabıtımız ev damir vel vav ma'andır. Ve damir vav ikisi beraberdir rabıt. Nahu ca'a Zeydun ve huve navin rihleten. O beyte zikreden örnek mesela. Ca'a fi Zeydun faal vav haliyedir. Zeyd huve mübteda navin takdir merfu haber. Rihleten navine mef'ul bihidir. Huve navin cümlesi hal oluyor Zeyd'e. Burada rabıt hem huve damir hem de vav ikisi beraber gelmiştir yani. Evet. Bu dersimizde buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fucurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.